Simge'yle buluşacağım.
Tamam. Simge'ye selam söyle o zaman.
Söylerim.
Ceren, Simge'yle buluştuktan sonra Fırat'ı da al bize gel istersen.
Efendim efendim?
Fırat'ı diyorum, al bize gel.
İyi de yani ne alaka, ben Fırat'la görüşmüyorum ki.
İyi işte bu bahaneyle görüşmüş de olursun.
Anneciğim, amacın ne?
Fırat'ı yakından tanımak.
Ha. Ne değişti peki? Yani dünden bugüne ne değişti?
Düşüncelerim değişti.
Ne oldu?
Evladım da olsa kimseye yasaklar koyarak doğruyu öğretemeyeceğimi fark ettim. Bazen anne babalar çocuklarını korumak için yanlış kararlar alabiliyorlar. Yani tanıyıp bilmeden ön yargılı davranabiliyorlar.
Anne sen ciddi misin yoksa beni mi yokluyorsun?
Ceren'cim bak, biz seni hiç baskıyla büyütmedik. Sen de hiçbir zaman yanlış yapmadın. Hep doğruyu seçtin. Hem artık kendini koruyabilecek yaştasın. Belki ben yanıldım başından beri. Belki Fırat düşündüğüm kadar tehlikeli biri değildir. Sana söz veriyorum. Sonucu ne olursa olsun senin karar vermene izin vereceğim.
Anneciğim, sen samimisin. Ben aslında Fırat'la buluşacaktım. Yalan söylediğim için özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Seni yalan söylemeye mecbur bıraktığım için.
Ben çıkıyorum o zaman. Görüşürüz.
Sen karar ver istersen. Yani ben güzel bir yere gitmek istedim ama menüyü okumak için üç dil bilmek gerektiğini bilmiyordum.
Dilini bildiğim bir yere gitseydik. Ben seninle çorba da içerim.
Senin için güzel bir şeyler yapmak istedim. Benim için de yeni bir şey bu. O yüzden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Daha ne yapacaksın ki? Bence dün akşam yaptığın şey her şeyden güzeldi.
Ben ilk defa birine ondan hoşlandığımı söyledim.
Ben senin ilk kız arkadaşın mıyım yani?
Yok o kadar değil de.
Hı. E nasıl oluyormuş o iş? Sen söylemiyorsan.
Genelde onlar söylüyordu, ben de ayak uyduruyordum.
Ha. Ha yani sen her senden hoşlanıyorum diyenle çıkabilecek bir potansiyele sahipsin öyle mi? İyi, bunu bildiğim iyi oldu.
Yok, bu farklı.
Evet, bayağı farklıymış gerçekten. Sonuçta bu sefer sen söylemişsin değil mi?
Hissettiklerim farklı canım.
Tamam. Neymiş o farklı hissettiklerin? Anlat, belki ben de ikna olurum. Ya ben ciddiyim, anlat, dinliyorum hadi.
Ya ben sana aşkı nasıl anlatayım ki şimdi?
Karar verebildiniz mi efendim?
Verdik.
Bence de. Biz o kararı verdik. Dur. Ben göstereyim. Bak şimdi. Şöyle tut. Tamam. Ama çok sıkma. Kalem tutar gibi düşün. Ben şey yapayım, vereyim. Beğendin mi?
Biraz çiğ gibi.
Bunun özelliği o. Ye ye, bir şey olmaz. Olmasın.
Söyle.
Ya söyleyeceğim de önce bir nefes alayım. Fırat, annem seninle tanışmak istiyor.
Ceren bak yine görüştüğümüzü öğrendilerse seni yine...
Dur, sakin ol. Yani öğrendiler, ben söyledim. Yani nasıl oldu dersen, vallahi ben de şaşkınım. Ama annem o kadar içtendi ki seni daha yakından tanımak istiyormuş.
Niye ki?
Çünkü ne yaparlarsa yapsınlar senden uzak durmayacağımı anladılar. İşte o yüzden seni daha yakından tanımak istiyorlar.
Emin misin bak başka bir şey yok değil mi?
Eminim. Hem bak dün nasıldık, şimdi nasılız? Her şey çok güzel. Bence daha da güzel olacak. Hadi kırma beni. Gel bize.
Sen benim misafirimsin.
Ya aramızda öyle şeylerin lafı olmaz Fırat.
Ceren.
Hayır yani ne vardı ben ödeseydim ne olurdu yani? 1000 tane tabak yıkamamış olurduk.
Gelmeseydin ben yıkardım hepsini.
Yok ya. Bir daha ne zaman seni böyle göreceğim acaba? Hayatta kaçırmam bu fırsatı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.